Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Önemli bir haberle sizlerle birlikteyiz. Geçici iş, geçici işçi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Bakan Vedat Bilgin az önce açıklama yaptı arkadaşlar. üç yüz bin geçici işçiyi kadroya alıyoruz dedi. Dananın kuyruğu kopuyor arkadaşlar. Kabine toplantısı sonrasında gündeme gelen değer, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Bakan Bilgin üç yüz bin geçici işçinin kadrolara gelmesinin sağlanacağını söyledi. iki bin yirmi üç yılının ilk kabine toplantısı dün Erdoğan başkanlığında toplanmıştı. Toplantının ardından bakanlar alanlarına ve gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakanlar sırayla değerlendirmelerini aktarırken bir açıklamada Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den geldi. Bakan Bilgin gündeme konuşulan geçici işler olduğunu vurgularken şu ifadeleri yöneltti. Geçici işçiler üç yüz bin kişi, belki de daha fazla. Şu anda bakanlık gündeminde geçici işçiler var. Geçici işlerin kadrolu iş haline gelmesi ihtiyaç duyulan sektörlerde kadrolu çalışması sağlanacak. Bu ay içinde onu da sonuçlandırırız. Geçici işçiler üç yüz bin kişi, belki biraz daha fazla. Çalışma bitmediği için bir şey söyleyemem ama önümüzde o var. Bu ay içinde bitireceğiz. Ay sonuna doğru meclise intikal ettireceğiz. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Burada benim anladığım geçici işçi dediği hem taşeron işçiler kadroya alınacak hem de on iki ay maaş olayı düzeltilecek. Ocak ayındayız. Bugün ayın dokuzu, yani ay sonuna kadar yirmi gün var. Sıkın dişinizi. Bu şurada yirmi gün kaldı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sizler adına gururluyuz, mutluyuz. üç senedir video yapıyorduk bu konuyla ilgili ve bu da umarız bir tane daha taşeron işçi kalmadan bu problem de biter diyor umuyoruz arkadaşlar. Biz de gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Ay sonuna kadar meclise geliyor kadro olayı arkadaşlar.